Dünyanın dəniz və okeanlarında 273 gəmsəsi olan Palmalı şirkətlər qrupunun prezidenti e, Mübariz Məhsimov dünən Bakıda Aİ-nin suallarını cavablandırıb. Cənab Məhsimov şirkətin təyara biznesindəki fəaliyyətindən çəkilməsi ilə bağlı suallarımızı cavablandırarkən çox maraqlı açıqlamalar edib, o həmçinin Palmalinin şirkət olaraq daha çox Türkiyədə oturmasının səbəblərindən də danışıb. Palmalı şirkətlər qrupu dəyəri yoxdur. Bu e, 45 min kişinin çalıştığı bir şirkette O 45 bin kişi, her kişi benim bu şirkete sahip olabilir. Biz o işten çıktık. Ee, bizi şimdi, e, özellikle Pamali'nin prinsiplerinden biri e, rüşvet, horluk e, olan yerde biz olmuyoruz. Yani e, korupsiyon işlere biz girmiyoruz. Düzgün olmayan işlere girmiyoruz. O sebebi, O Yo, bizim bir var. 5-6 uçağımız var. Ancak o işi büyütmeyi de düşünmüyoruz. Talman'ın ana işi liman işletme, logistika, büyük aktivitesi, telekomünikasyon da var. Yani başka başka her işte var. İnşaatta var her şey. Ancak ana işimiz denizçiliği. Biz denizçiliyiz. Türkiye'de ben e, Azerbaycanlıyım. Her şeyden önce Azerbaycan gurur duyuyorum. Azerbaycan'ın Azerbaycan da dünyada tek ırk olarak kardeşi Türk milleti olduğuna inanıyorum. E, Türk vatandaşıyım. Azerbaycanlı olarak. E, Türkiye'nin çok seviyorum. Ve Azerbaycan'ın ...yakşı da, pis gününde de... ...Türkler yanında olduğunu bildim. Bir de Türkiye'deki yaşam... ...mentalitesi, demokrasi... ...bir iş adamı olarak... ...işleyip rahat işlemek için... ...şerait olan devletlerden biri. Palman'ın bilirsiniz, aslında yüzde... ...sekseni Rusya'dadır. Yani Rusya... ...bağlı bir şirket... Yani ...Rostov, ...Navrasya... E San Petersburg, Volgograd, şirketlerimizin çoxu Rusiyadadır. İster gəmiciliği, ister telekommunikasiya, şirketlerimizin çoxu Rusiyadadır. Ancak Türkiye'den Türkiye'de niye oturur? Çünkü Türkiye e, ikinci vətənimdir. Mən Azərbaycanlı, yani Bakıda doğdum, Bakıda büyüdüm. Ancak Bakıda özümü necə nice rahat hissediremse, en azından o kadar da Türkiye'de özümü hissedirem. İstanbul'da. Palmer'in bütün gemilerinde, bütün e, genelde yani yüzde doksanında Azerbaycan bölgeleri ve Azerbaycan kahramanlarının, Azerbaycan tarihinde öz izlerini bırakmış şahsiyetlerin ismi var. E, bu şirketin enesi di. E, ne kadar bu şirketin sahibi mem, bu devam edecek. E, bu neden? E, bu bir misyon olarak Palmer'in dünyaya. bildirməsi ki, Palmalı şirkəti Azərbaycanlı şirkətidir. Həm vətənlimiz olan Mübariz Məhsimov rəhbərlik etdiyi şirkətin bundan sonra aparacağı siyasətindən də ilk növbədə Azərbaycanın adını düşünəcəyini deyir Mübariz Məhsimov. Avroasiyaya hazırlanan Azərbaycanın kənardan necə göründüyündən də bizə danışdı. Bizim bütün şirkət olaraq, qrup olaraq sistemimiz ıı, ...halka hizmet etmekte... ...yani bir iş adamı olarak... ...bundan... ...öz heyrimizi... gözlemürü demeyi de... ...yalan olur... ...yani yatırımcı olarak... ...biz oraya investisye civarı yatırıyoruz... ...onun karşılığını... Belki ancak ...bir dolar yatırırsa... ...biz ondan yüz dolar istemiyoruz... ...biz diyoruz ki... ...bize on sene sonra... ...on beş sene sonra bu bir dolar geri dönsün... ...bütün istemiyor onu bizim bütün investisyonlarımız uzun vadelidir ve sadece bize de bizim partnerlere, bizim iş gördüğümüz devletler, Palmali aşağı yukarı 30-40 devletin içinde iş görür. O devletlerin de öz menfiyetini, öz karını oradan alabilsin. Xeyrini. Ha, bunun yanında da en yaxşı şekilde Azerbaycan da biz temsil edelim. Yani Azerbaycan da elimizden geldiği kadar nice temsil edebilir. Dediğimiz kim gemler adı verer öyle. Ee, o her gemide bizim bizim bütün gemilerde Azerbaycan'ın bir müzeyi var. Hamısında. Azerbaycan hakkında, Azerbaycan medeniyeti hakkında, Azerbaycan'ın geçmişi hakkında, Azerbaycan'ın bütün e, devletinin e, yürüttüğü politika hakkında. Azerbaycan bugün biliriz çok inşaf etmiş ve Keçmiş Sovyetler Birliği ile müqayis de kopup gitmiş her tarafından. Yani bugün geçsin, her yer Eurovision hazırlanır. Azerbaycan'ı ben size bir söz diyeyim. Üç gün bundan kabağ İspanya'daydım. Mesela çünkü daha önce aynı şehirde hiç kim bilmirdi Azerbaycan ne de. Şimdi girirsen diyorlar, Eurovision, Bakü, ne bilmem Bunlar hepsi bir e, devletin kazandığı bir imajdı. ...yani devletin e, politikasıdır... ...devletin e, dışarıda... ...yürüttüğü... ...ve uğurlu yürüttüğü bir politikadır... Bunlar da göz önüne almak lazımdır... ...hem yani bunların yanında... ...Palmali kimi ...Azerbaycan köklü şirketler de... ...devletin yanında bunları temsil etmelidir... ...yoksa oturup... E, ...burada bir taraflar çıkıp... ...ay 5 puan... vay onu vermedi... ...biz Palmali şirketler grubu olarak... ...Azerbaycan futboluna... Azerbaycan'dan dört, Azerbaycan halkından dört Kenardan getirdiğimiz pul hac Bütün pulu bayarda kazanıp buraya getiriyor. Futbola yatırıyor. Hazerle'nin kenan kimi ikinci komanda bir Azerbaycan'da yoktu. Bunu hiç kim unutmasın. Bir eğer Hazerle'nin bu gaysetmeye etmeye kalkırsa ilk onu düşünsün. O ne verir? şirketler grubu olarak biz Azerbaycan'da bir köprü pul kazanmırız. Bazı gazeteciler yazdı, bele geldi. Biz Palsu'da her ay 1 milyon 1 milyon manat şirket olarak yardım ediyoruz. Yani Türkiye olarak biz buraya pul göndeririz ve yardım ederiz. Ziyanlara bağlamak için. İnsanlar onları danışsınlar. Yani boş boş danışmamak lazımdır. Biz o işten pulgan, bizim oradaki bütün e, politikamız e, desteklemek, Azerbaycan ekonomisini desteklemek, Azerbaycan'a hayır vermek. Benim vatanım, ben ne gidi bak, bakıda doksam da anam atam o bölgeden de, Çanuk O bölgeye bir hayrim nasıl toplar? Böyle onu düşünerek biz onları yatırım yapıyoruz. Eğer öyle kahramanı gitler varsa biz onları da bedava onları verip çıkmaya razıyız. bir köpü istəmədim. Komandan da, südü də, hər şey verib çıxaram. Bu Parmali Şirkətlər Qrupunun prezidenti Mübariz Məssimovun açıqlaması idi. Mübariz müəllim dedi ki, Azərbaycanın keçilməyə hazırlaşdığı Avroviziya yarışması bu dəqiqə dünyanın, xüsusilə də Avropanın diqqət mərkəzindədir.